Herkese merhaba arkadaşlar. Biz çalışmaya devam ediyoruz. Direklerin çoğunu bitirdik. O sıralar bitti. Berbat da bir sıcak var. Diplerine beton atıyorum. Şimdi gösterelim. Böyle arkadaşlar. Dipleri yarım metre gömdük. Diplerine böyle beton attık. Tabi daha üstlerine de beton gelecek bunların. Şu sıra kaldı. Böyle yaptık. Bayağı yoruldum. Evet, parça parça gidiyoruz. Şimdi direkt dikimi bitince tekrar göstereceğim. Bir de Rusya'da arkadaşlar kum bu kum. Bizim orada biz bu kumla yapmıyoruz. Bu kum bana biraz garip geldi. Her yeri gezdim. Nehir kumuymuş. Bakalım sağlam olur mu olmaz mı? Artık göreceğiz. Son 7 direğim kaldı. 2 oraya, 5 de arka tarafa. Burada 3 kapı olacak. Kapının biri burada. Burası ayrı bir bölme. Şu her iki direk arası, ondan sonra ayrı bir bölme. İşte burada gaz kalacak. Burada tavuk kalacak. Burada benim depo olacak. Bakalım parça parça göstereceğim her şeyi. Evet, harcı biraz karıştırdım. Şimdi bir daha aktaracağım arkadaşlar. Da kürek iyi değil ya. Burada bütün kürekler böyle. Bilmiyorum, bizim Türkiye'nin küreklerini biliyor musunuz? Bu yoruyor adamı ya. İnanın var ya, berbat yoruyor. <coughs> Şimdi bir kere aktardım. Bir daha aktaracağım. Sonra suyla karıştıracağım. Bir daha aktaracağım. İyice karışsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinciyi de aktardım. Şimdi burayı da temizledim. Şimdi bunu suyla karıştıracağız. İyi bir harç yapacağız. Tahminim 4'te 1 koydum. İşte 1 kilo çimento, 4 kilo kum koydum. O da yeterli. Bakalım şimdi suyla karıştıracağız. Harç haline getireceğiz. Evet arkadaşlar, bir kümesi yapıp bitiremedi dediniz. Hem suyum çıktı, terledim. Hem deli gibi yağmur yağıyor. Sırılsıklam oldu her yer. Ama bitirdim, az kaldı. Son 4 direğim kaldı. Gördüğünüz gibi bunlar bitti. Şurada 1, 2, 3, bu da 4. Sonlara yaklaşıyoruz arkadaşlar. Yağmur da yağıyor. <coughs> Islanıyoruz hep. Bu kadar da harç kalmış. Bu da yeter sanki oraya. 4 liraya yetmesi lazım diye düşünüyorum. İşte bir bitirsek burayı. Üstüne şimdi pazar günü yapacağız. Bizim komşu Viktor'la beraber. Üstüne 5'e 10 böyle bu tarafa doğru uzatarak her sıraya 5'e 10. 3 sıramız var. Ondan sonra tam tersi paralel şekilde de 5'e 5'lerimizi çakacağız. Hem de en altından yapacağız böyle bir. Bir ikinci ortadan. Üçler zaten. Üstler 5'e 5'e 10 olacak. Buralar 5'e 5 gidecek. Burada bir tane kapı olacak. Burası komple depo. Burası bir kümes. Burası ikinci kümes arkadaşlar. İşte devam ediyoruz. Aşama aşama sizlere çekip paylaşıyorum. İşte buralarda düzeltilecek. Bu deponun olduğu yere beton atılacak. Buraya beton atmayacağım. Yine burayı da kazacağım, düzelteceğim. Altına talas serip geçeceğim. Ya da tahta çakacağım. Bakacağım ona duruma göre. Ayarlama yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Komplesine diktik. 15 tane bitirdim. Çok da uzun sürmedi. Harç tam da yetti. Tam ayarlı yapmışım. <sighs> Bugünlük bu kadar. Pazar gününe kadar kümes olayımız yok. Pazar günü komşum... Evet arkadaşlar. Direkleri diktik. Susun lan. Direklere bittik. Olayı bitirdik. Şimdi sadece şeyi merak ediyorum. Kafam karışık. Biraz bilgiye ihtiyacım var. Bilen arkadaşlar, ilgilenen arkadaşlar varsa biraz yardımcı olursa sevinirim. Şimdi altını, kümesin altını beton olmaz diye tahmin ediyorum. Buralar kışın yine de soğuk. Yani altına tahta mı çaksam, toprak kalsa talaş mı atsam, yani nasıl yapsam bir fikir lazım bana. Bir de burada broiler besleyeceğim. Et tavuğu. Yani bana biraz fikir lazım arkadaşlar. Varsa bilgisi olan, bunlardan anlayan lütfen yorumlara yazın. Sizin bütün yorumlarınızı ben okuyup cevap veriyorum. Hepinizin yorumları benim için kıymetli. O yüzden yorum yaparsanız sevinirim. Güzel yorum yapanlar var, kötü yorum yapanlar var. Önemli değil. Hepinizi seviyorum. Sıkıntı yok. Başka ne soracaktık? Bir saniye düşünüyorum şu an. <laughs> Sizde ne var ne yok? Var mı böyle tavuk bakan, gaz bakan, ilgilenen, seven, kuş bakan? Varsa yorumlara yazın kral. Nasıl bakıyorsunuz, ne yapıyorsunuz, ne önerirsiniz? Şimdi benim civcivler çıkmaya başladı. Şimdi ben size onları da göstereceğim. Şimdi 10 tane, 11 tane falan çıktı. 250 yumurta var. Çıkmaya başladı. Burayı bitirdik. Şimdi ben size civcivleri göstereyim. Derecesi ne olmalı? Daha iyi bilenler yazsın. Kaç derecede çıktıktan sonra kaç derecede durması lazım. Onlar da önemli herhalde. Onlar da yazın arkadaşlar. Bana destek olabileceğiniz kadar destek olun. Allah razı olsun. Civcivleri gösteriyorum. Koymayın lan. Derece burada. Bakalım. Mizan da burada çıkmış şimdi. Bunlara bakalım. Bunlarda daha bir şey yok. Aynı gün koyduk. Niye çıkmıyorlar anlamadım. Delmişler ama daha çıkan yok bunda da. Gel lan bakayım buraya. Lan lan. Canavar. Herkes yaşıyor değil mi? Burası sıcak gayet. Ölmeyin. <laughs>